Olaylar mı insanları ön plana çıkartıyor yoksa insanlar mı olayları gündeme sokuyor pek belli değil. 1991'in 16 Ocak gecesi başlayan Körfez Savaşı 2 ay süreyle bütün dünyayı dehşete düşürdü. Filmlerdeki Yıldızlar Savaşı'nı andıran görüntüleri hemen her gece yüz milyonlarca insan televizyon ekranlarında seyrettiler. Orta Doğu'daki ateş sönerken bu defa bütün dünya Sovyetler Birliği'nin yavaş yavaş dağılmasını ve sonunda kendi kendini feshetmesini seyretti. 70 yıllık bir süper güç 1991'de tarihe gömüldü. Dev bir imparatorluk gözler önünde yok oldu. Yerine çıkanın geleceği ise henüz belli değil. Demir perdenin çöküşü birçok ülkedeki azınlıkların bağımsızlık mücadelesine başlamalarıyla sonuçlandı. Bunların içinde bize en yakın ve en kanlı olanı da Yugoslavya'daki iç savaştı. Avrupa'nın ortasında herkesin hayret bakışları altında Yugoslav mozaiği dağılıverdi. 1991'in diğer acı sürprizi yine demir perdenin çöküşüyle ortaya çıkıveren ırkçılık oldu.
Dezentrale Aktionen in ganz Deutschland. Wie viele von den 200 Anschlägen der
Başta Almanya olmak üzere Fransa, Belçika ve birçok diğer batılı ülkede yabancıların ülkelerine geri dönüşleri için büyük bir kampanya başlatıldı. Bir zamanlar omuzlarda taşınan yabancılar şimdi kovalanır oldu.
Ladies and gentlemen, we're leaving Downing Street for the last time after 11 and a half wonderful years, and we're very happy that we leave the United Kingdom in a very, very much better state than when we came here 11 and a half years ago.
Bütün dünyayı en çok şaşırtan, bazılarını da çok üzen olay İngiltere'nin Demir Leydi'sinin başbakanlıktan ayrılmasıydı. Gözleri yaşlı şekilde yıllardır oturduğu evden çıkarken kimsenin kuşkusu yoktu. Margaret Thatcher mutlaka siyaset dünyasına geri dönecekti. Nitekim de hiç gecikmedi.
Except to say that I am in full agreement with John Major's firm opposition to a federal Europe in his speech last Friday.